Altın yuvarlak şeye elleyen bir daha Heidelberg'e geliyormuş.
Dünyanın en büyük şarap fıçısı. Buyurun. Filozof yolunun sonuna geldik. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Efendim yine Frankfurt Merkez İstasyon'a geldik. Nereye gidiyoruz? Bu sefer Heidelberg'e gidiyoruz. Heidelberg çok tarihi ve bir aşk şehri olduğu söyleniyor. Gidip göreceğiz. Bugün aşka doyacağım. Buraya kadar aşk bugün. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Tren istasyonundayız. Tren gelecek. Bineceğiz. 1,5 saat yine. Gideceğiz. Heidelberg'de görüşmek üzere.
Meine Damen und Herren am Gleis 3, bitte steigen Sie ein. Vorsicht an der Tür.
Evet arkadaşlar, trenimize bindik ve gidiyoruz.
Tekrar iki katlı.
Evet, şans. Nil'in şansına. 4 dakika içerisinde kalkıyor.
Ama masasız. Masasız ve eşya koyma yeri yok.
Tren istasyonu şurada kaldı. Şuradaki ışıklardan karşıya geçtik. Hemen bu yoldan, şuradan sağdaki yoldan dümdüz gittiğimiz zaman Hauptstrasse, yani merkezi olan o caddesine ulaşmış olacağız. Bu yolu dümdüz devam ettiğimiz zaman.
Hangi?
Anlatırım sonra.
Evet efendim, Heidelberg'e hoş geldiniz. Heidelberg'deyiz. Şu an burası Heidelberg'in meydanı. Tam böyle merkezi. İşte tramvayların, durakların falan böyle olduğu karışık bir, kalabalık bir bölge. Bu karşıda da Heidelberg'in o meşhur Hauptstrasse var. O bizim mesela İstanbul'un Taksim'i, işte İzmir'in Kıbrıs Şehitleri, Alsancak'ı, işte Ankara'nın Kızılay'ı gibi diyeyim. Öyle bir cadde var. Şimdi bu caddeden hep beraber yürüyelim, gezelim, görelim bakalım neler var. Evet, an itibariyle Hauptstrasse'ye girmiş bulunuyoruz. Hadi bakalım. Klasik dükkanlarla başladık.
Hullu. Unicorn ördek. Oy, karnım acıktı şimdi gördüğümüzde.
Nasıl kokuyor? Aynen ya, aynen.
Kal, senin oturduğun yer işte.
Buradan geçeyim mi?
Alo.
Nerede Heidelberg?
Kendi düştü, koparmadık.
O zaman nerede?
Bir daha söyle.
Özkan Çorap Heidelberg şubesini açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya yol düşen herkesi bekleriz.
Numara 334.
Heidelberg Hauptstraße numara 134 Özkan Çorap Heidelberg şubesi.
Balçova Şubesi'nden sonra Heidelberg'deyiz.
Almanya'daki ilk ve tek şubemizdir.
Allah.
Bence şuradayız.
Buraya bindik. Evet, buradan geldik, buradayız.
Ellerini sürmeden.
Evet, oradayız.
Şuradayız. Önümüzde şu bina var.
Şöyle kare oldu.
Evet, çok fazla söze gerek yok. Heidelberg Kalesi. Şimdi buraya çıkacağız.
Hauptstrasse'den hemen sağımızda Kornmarkt kalıyor. Kornmarkt'ın hemen şöyle üst yolunda yukarı çıkacak fünikülere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi oradan biletimizi alıp fünikülerle beraber kaleye çıkacağız.
Ne benim? English.
Adult.
Ki ne? Nereden gelirse ben alacağım.
İnşallah gelir. Kart is check it. Ah. 3 tane mi geldi yani?
Evet. Hangisi benim?
11 euro. 5,5 bu seninki.
Biz oradaki makineden aldık. Normalde buradan da manuelde alabiliyorsunuz. Şuradan giriş bakalım nasıl gireceğiz.
Geç bakayım. Bekle bir hafif iktir. Geç. Şöyle iyi mi?
İyi iyi bence.
Ben dedim size bak, biletleri kontrol ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bir güzel bir yerde anlatayım ben bunu. Hemen geliyor. Şimdi geliyor. Hemen geliyor. Ayrılma, geliyor. Geldi.
Baba niye yırttı?
Kontrol edildi diye yırttı. Bir daha.
Demiş.
So ein Ton hat man mal.
Evet arkadaşlar, kalenin içine girdik. Şöyle bir detay var burada gelirseniz. Kaleye yürüyerek de çıkılabiliyor. Fünikülerle çıktık biz. Fünikülerle çıkmasanız da oluyor. Yürüyerek de çıkabiliyorsunuz ama kalenin içine girmek için yine bilete ihtiyacınız var. Yani her türlü bu bilete ihtiyacınız var. Ha derseniz ki biz yürüyelim, dik birazcık yokuş. Yani yürüye yürüye çıkalım. Hani işte doğa moğa ormanın içinden falan, ona lafım yok. Ama buraya çıktığında da aynı parayı ödüyorsun. 9 euro bilete. 11 euro pardon. Ve bu 11 euroya sadece işte bu kaleye giriş, eczane müzesi, bir de neydi? Büyük fıçı var bir de.
Füniküler.
O fıçı dahil değil mi buna? Evet, fıçı var bir de. Şarap fıçısı var.
Bir de işte fünikülerin ücreti de var.
Dünyanın en büyük fıçısı ve füniküler ücreti de bu bilete dahil. Kale fiyatına hepsi dahil yani bunların. Hani boşuna kar edeyim diye yürüyerek çıkacaksanız eğer maddi anlamda gerek yok. Bu kale biletine füniküler de dahil. O yüzden sizin tercihiniz, hani yürüyerek çıkacağım ben ekstra kale biletini aldım derseniz saygı duyarız. Ama çok dik. Özellikle yaz günleri zor olur. Bu bilete üçü de dahil. Füniküler, kale, ecza deposu.
Eczane müzesi.
Böyle geldik. Buyurun.
Das ist der Ökonomiebau, da wurde praktisch, ich glaube, hier war auch Kirche.
Şarap fıçısına geldik. Dünyanın en büyük şarap fıçısı. Buyurun. Yani bu işin tarihini, marihini bilmem nesini anlatmıyorum ben. Hani burada ne var, ne görebilirsiniz? Biz onlardan bahsediyoruz. İşte hani ulaşım nasıl, işte fiyatlar, şunlar bunlar. Hani yok 1800 bilmem kaç yılında o yapmış, bu yapmış. Google'da hepsi var. Yani ben de baksam ben de Google'dan açıp okuyacağım. Yani benim boyumdan boyutu çıkıp şey yapın. Fıçıyı görüyorsunuz benim boyuma göre. Ama bu değil. <laughs> Gel, bu değil. Şöyle bakabilirsiniz. Buraya inip boyutunu size bir fikir olsun diye geçiyorum. Bakayım.
Baba baksana şurada tek bir tane bina var.
Evet, kalenin manzara bölümüne geldik. Yani bir şey söylememe gerek yok. Sizi manzarayla baş başa bırakayım ben.
Yani
Yani ne desem boş.
biz buradaki gibi.
Az önce yürüdüğümüz meydan. Şurası da
Bomba mı var dedin sen?
Evet.
Ne bombası abi?
Şurada.
Hauptstraße.
Destination Machine dedi bu. Aspirin. Evet, bu da Eczacılık Müzesi diyebiliriz. Buraya da içi böyle bütün işte doğal olarak kullanılan geçmiş tarihte ilaçlardan bahsediyor. Almanların geçmişinde kullandığı, nasıl bulunduğu, bunlar neye iyi geldiği bu şekilde burada sergileniyor. Arzu ederseniz kaleye girdiğinizde buraya da girebilirsiniz zaten. Başta da söylediğim gibi bilete dahil. Güzel. Ben çok müze falan böyle şeyler sevmem ama bu hoşuma gitti. Burası güzel yani. Buradan aslında istesek birçok bilgiye bile ulaşabiliriz de. Hani neye iyi geliyor, neyi ne için kullanmışlar. <clears throat> Baksanıza ya şöyle yani. Tabii ya, ne savaşlar yaşandı, ne şeyler oldu. Yani öyle bilgi yok, bilim yok, şey yok. Bir şekilde böyle belki deneye deneye, belki işte o şu bu yani yapa yapa karışımlar, tartılar, bakın hassas yani terazi işte kullana kullana ilaçları üretmişler yani bir şekilde o dönemi atlatmışlar. Şu an birçok şey bilimsel. Ama belki de o bilimin kökü işte buralara dayanıyor. Belki de değil, öyle. Geliştirilmiş hali günümüzde. Şimdi bir başka manzara köşesine geldik Heidelberg Kalesi'nde. Kale şimdi bakın şurada kaldı. Tamam mı? Manzaramız da bu. Manzarayı da şöyle göster. Az önce şuradaydık bak, şöyle gösterebilirsem. Şuradaydık. Tam şu balkon gibi şeydeydik üst katta. Oranın manzarasını da az önce izlediniz zaten. Orası parayla girilen bir yer. İşte bu fünikülerin ve kalenin içinde girdiğiniz yer. Buralar bedava. Şu manzara buralara gelmesi bedava. Ama dediğim gibi yani dik bir yokuşu çıkmayı göze alırsanız. Bakın karşıda şurada insanlar yürüyor mesela. Şöyle bir yamaç bir yol var gidiyor. O böyle birazcık zorlu. Hani her çıkanı görüyoruz, nefes nefese kalmış insanlar. Ama hani biz çıkarız, ciğerimize güveniyoruz diyorsanız kaleye para verip girmeseniz, benim şahsi fikrim, çok bir şey kaçırmazsınız. İşte dediğim gibi tıp, eczacılık, ilaçla alakalı işte müze var. Dünyanın en büyük fıçısı var. Hani sadece büyük bir fıçı, hiçbir yani bana kalırsa hani onu görmüş olacaksınız. Hani çok aman aman bir şey değil, bir şey kaçırmazsınız. Bir de kalenin içine giriyorsunuz ama kalenin içinde de böyle çok çok kayda değer bir şey var mı? Bence yok. Ama hani buraya kadar gelmişim, kalenin içine de gireyim, onları göreyim diyorsanız zaten alın girin. O başka.
Ama buradan mesela şöyle de bir şey var. Kalenin o dediğim balkonundan mesela manzara resmi çektiğin zaman kaleyi böyle dışarıdan göremiyorsun. Çünkü onun içindesin. Ama bu noktadan kaleyi de çok güzel görüyorsun dışarıdan. Aşağıyı zaten söylememe gerek yok. Şimdi işte o köprüye gideceğiz. Diye diye hala kaledeyiz. Bir türlü gidemedik ama gidiyoruz şimdi. Bakalım durumumuza göre belki yürüyerek ineriz. Belki fünikülerle tekrar ineriz. Şu anki durumumuz bir kritik yapacağız. Yorgun muyuz değil miyiz? Yani bunu söylemek istedim. Hani durum bu. Artık karar sizin. Buyurun efendim manzara. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Kale gezimiz bitti. Şu an tekrar iniş için fünikülere bineceğiz. Yürüme işinden vazgeçtik. Çünkü bu da ayak be kardeşim. Füniküler parasını verdik ya. Niye binmeyelim abi? Fünikülerle iniyoruz.
Altstadt, Endstation. Next stop, Kornmarkt Station, Old Town. Final stop.
Evet. Şimdi köprüye doğru artık geliyoruz. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar geldik.
Şu altın yuvarlak şeye elleyen bir daha Heidelberg'e geliyormuş. Burası turistik, yani buraya seyahate gelenlerin çok yaygın şekilde uğradığı bir yer. Siz de mutlaka uğrayın. Bir kere dokunan bir daha geliyor.
Şurada Tayı restoranı var. Çok güzel yerde. Oraya şimdi bir göz attık. Kapalıymış. Yani 3'te kapanıyormuş. Saat şu an 3'ü çeyrek geçiyor. 3'te kapanıp akşam tekrar 5'te açılıyormuş bilginize. Çok güzel. Fiyatları da uygun. Belki 5'ten sonra bir şeyler yiyecek olursak oraya gireriz. Şimdi geldik köprüye. Köprü manzaramız bu şekilde. Kale şurada yukarıda kaldı. Şu binanın arkasını şimdi şu ileriden göreceğiz. Şöyle size köprüyü beraber geçelim. İşte kale orada. Buraya bakmıştık. Şimdi buradan oraya bakıyoruz. Şöyle kenardan. Evet, olay bu. Manzara bu. Nehir kenarı da bu şekilde.
Bayıldık. Çok güzel yer. Gerçekten çok güzel yermiş. Bakın şurası var ya şu. Şu bedava dediğim az önce anlattığım yer şurası. Şurası. Şurası da zaten kale. Evet arkadaşlar. Şimdi Filozof Yolu diye bir yere geldik. O köprüden geçtik. Diğer tarafa hemen karşısında başlıyor. Böyle. Böyle bir yol. Burası bayağı bir çıkıyor. Yukarı çıkabildiğimiz yere kadar çıkacağız. Bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar yol devam ediyor. Çok fazla konuşamayacağım yukarıda. Evet, yolda şöyle bir mola verdik. Manzarası bu. Dağa çıkıyor. Yani nefes nefeseyiz. Acayip de terledim yani, öyle böyle değil. Filozof yolundan çıkıp filozof olma yolunda ilerliyoruz.
Filozof ne demek?
Daha bunu çok uzun görüyorum.
Filozof ne demek?
Yol devam ediyor arkadaşlar. Şöyle çok berbat bir yol. Ama manzara
Çok güzel.
çok güzel. Devam ediyoruz. Evet. Filozof yolunun sonuna geldik. Yani sonuna derken çıkışın sonuna, bu dik fena bir çıkışın sonuna geldik. Şimdi böyle yatayda bir yol. Bakalım neler var bu yolda, hep beraber görelim. Yalnız gerçekten zorlu bir yol, onu söyleyeyim. Bayağı dik ve biraz uzundu. Oy. Yolumuzda devam ediyoruz. Tekkiyi bekleyen suyu içer. Manzara bu şekilde. Yol bu şekilde. Ya mükemmel, müthiş. Müthiş. Kesinlikle burayı, yani biraz zorlu çıkması evet ama kesinlikle tavsiye ediyorum ya. Buraya çıkın.
Evet arkadaşlar, filozof olduk sonunda. Yolu bitirdik. Şimdi böyle bu yolda o manzaralı yerde böyle evler var, villalar var. Şaka gibi. Şaka gibi. Şu evler var. Çok gösteremiyorum. Yani sıkıntı olabilir. Ondan sonra şöyle artık buradan aşağı iniyor. Nehir kenarına ineceğiz. Oradan devam ediyoruz efendim. Kale. Oradan aşağı indik. Köprüden geçtik. Yukarı çıktık. Şuralardan şöyle geldik. Filozof yolu. Hepsini gördünüz şimdi. Geldik şuralardan bir yerlerden indik. Şöyle sahile, şu köprüye çıktık. Tekrar böyle bu tarafa geçtik. Devam ediyoruz. Şöyle bir özetleyeyim dedim şehri size. Biz bu şehri çok sevdik. Çok hoşumuza gitti. Tertemiz, çok güzel. Manzarası, doğası çok güzel. Evet arkadaşlar, bir mola verdik. Şöyle bir İtalyan restoranına geldik. Mutfak falan gözüküyor. Çok şık, çok güzel bir yer. Hoşumuza gitti. Ne yiyeceğiz şimdi burada?
Ben pizza söyledim. Mantarlı pizza söyledim. Sen etli şöyle değişik bir makarna söyledin. Nile de şey söyledik. Domates soslu evet, spagetti
Spagetti.
Spagetti, domates sosu, evet.
söyledik. İçecek vesaire. Her yer çok dolu. Bir de saat olayı sıkıntı.
Evet, saat ilerledikçe kalabalıklaştı burası bayağı.
Evet. Mekanlar 12 ile 3 arası açık.
Öğleden sonra.
3 ile 5 arası çoğu yer kapalı. Yani o süreyi biz de gezerek değerlendirdik. O yukarıya falan çıktık yani. Sonra tekrar aşağı indik. Karnımız acıktı. Bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra dönüş yoluna geçeceğiz.
Evet, ilk sipariş geldi. Pizza, şöyle koca bir tabak yani. Bunu böyle geldiğini bileydik. Bir tane söyler iki kişi falan yerdik yani. Güzel mi?
Oh yeah.
Bakalım, bekliyoruz bizimkileri. Evet arkadaşlar, bizim de makarnalarımız geldi. Nil'in domatesli, benim dana işte etli falan filanlı. Devam. Evet arkadaşlar, videomuzun yorgun bir şekilde sonuna geldik. Videoya trenle veda ediyoruz. Frankfurt trenimize bindik. Şimdi yola çıktık. Yeni çıktık yola. 1,5 saatimiz var aşağı yukarı. Beğendiyseniz bir beğen butonuna bir basın. Abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ciao ciao.
Cheese.